Sevgili seyirciler, birçoğunuz yaşamıştır. Yurt dışına çıkmak isteyenler uzunca bir süredir vize engeliyle karşılaşıyor. Vize alabilmek adeta şans işi. Vatandaşın bu mağduriyetinden yararlanan bazı yerlerse VIP vize adı altında binlerce euro para talep ediyor. Sektör temsilcilerine göre ise bu durumun önüne geçilmesi şart.
Schengen'de çok zorlanıyoruz, yani randevu bulamıyoruz.
Başvuru yaptık ama randevu almak için çok zorlandık.
Orada ayrı bir suistimal de söz konusu. Gerçekten Türkiye'de itibarlı sayabileceğimiz insanlar da vize alamıyor.
Vize almak hayal oldu. Alanlar bayram, alamayanlarsa isyan ediyor.
Evet, mutluyuz, aldık vizemizi.
Tır şoförüyüm ben. 3 aydır aşağı vize bekliyorum, alamıyoruz.
Çalışanı, öğrencisi, tatilcisi hepsi aynı dertte. Avrupa ülkeleri çoğu kişiye vize vermeyince VIP vize ortaya çıktı.
Çok ciddi rakamlardan bahsediliyor. 3000 dolar, 5000 dolar ve ya da euro, bu fiyatlardan bahsediliyor ki VIP vize, öncelikli vize gibi bir takım klasmanlar çıkartmışlar. Dolayısıyla bir an önce çözülmesi lazım.
Peki vize başvuru merkezlerinde VIP vize hizmeti nasıl yapılıyor? Buna başvuranlar bu uzun kuyruğu beklemeden farklı bir kapıdan içeriye giriyor ve işlemleri farklı bir odada yapılıyor. Ancak bu durum ona bir avantaj sağlamıyor. Çünkü dosyalar konsolosluğa gidince diğer başvuranlarla aynı ölçüde bir değerlendirme yapılıyor.
Peki vize almak için binlerce euro alınması normal mi? Uzmanlar fırsatçılık uyarısı yaptı.
Eğer konsolosluklar gerçekten iyi niyetliyse bu aracı kurumları da, kendi iş verdikleri aracı kurumları da zapturapt altına almaları lazım.